Merhabalar herkese. Mavi Gezegen Sohbetlerine hoş geldiniz. Bu sohbet dizisinde sürdürülebilir bir gelecek için gezegenimizdeki iklim değişikliğine karşı neler yapabiliriz? Karbon ayak izimizi azaltma konusunda herkese düşen sorumluluklar neler? Yaşam döngüsünün temeli olan bitkiler başta olmak üzere canlı türlerinin yok oluşuna, ormansızlaşmaya, sudaki canlının azalmasına karşı neler yapabiliriz? Bunları konuşuyoruz. Çünkü mavi gezegenimizin geleceği bugün alacağımız kararlara bağlı. O yüzden biz de burada bu podcast serisinde iklimi koruma konusunda mücadele eden, harekete geçen, düşünceleriyle, araştırmalarıyla ve tüm bilgi birikimiyle farkındalık yaratan değerli uzmanlarla birlikte bu soruların yanıtını aramaya devam ediyoruz. Mavi gezegenimizin küresel ısınmadan, iklim değişikliğinden en çok etkilenen harikalarından biri de buzullar. Ormansızlaşma, fosil yakıtları, insan etkisi nedeniyle görülmemiş bir tehdit altında. O yüzden Mavi Gezegen sohbetlerinde bu kez muhteşem buzul fotoğrafları tanıdığımız dağcı ve fotoğrafçı Hacı Tansu ile beraberiz. Yıllardır Ağrı, Cilo ve Süphan Dağları'nda buzullarımızı yakından gözlemliyor. Hakkari ve Doğa Sporları kitabında yazarı. Hacı Bey hoş geldiniz. Ne güzel sizi burada ağırlamak.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Sohbetimiz bu ilk bölümünde buzulların ne olduğunu, Türkiye'deki buzullarımızı, mavi gezegenimiz için neden yaşamsal bir önemi olduğunu konuşalım istiyorum. Bu doğa harikaları özellikle son 30 yılda inanılmaz bir hızla eriyor maalesef. Öncelikle buzul nedir? Nasıl bir oluşumdur? Buradan başlayalım mı?
Evet tabii. Teşekkür ederim. Öncelikle sizlerle burada olmaktan çok mutluyum. Keyifli bir program olmasını diliyorum. Sizlere özellikle sizin bu güzel sunumunuza eşlik etmekten de mutluyum. Elbette ki buzul çağı da denilen soğuk dönemlerde yeryüzünde sıcakların değişimiyle meydana gelen ve suların donmasıyla kütleler haline gelen şeylerdir buzullar. Malumunuz işte buzulların çeşitli dönemleri var. Anadolu coğrafyamızın da içerisinde bulunduğu bölgede son 100 bin yıl ve 10 bin yıl arasındaki döngünün oluşturduğu buzulların olduğu yer Anadolu coğrafyası. Yoğun bir şekilde günümüzde aslında bu buzullar ülkemizin doğusunda yer almaktadır. Tabii buzullar milyon yıllık buzul çağı dönemlerinde meydana gelen kütlelerin oluşturduğu süreç içerisinde bizim de en son ülke olarak son 100 bin ila 10 bin yıl arasındaki Würm ismini taktıkları süreçte meydana gelen buzullardır. Ve son 10 bin yıldan itibaren de bu bölgelerdeki buzulların erime süreçleri başlıyor. Bizi aslında bu konuyu araştırmaya iten dönem bilgisi de bu.
Dolayısıyla buzul olarak yani dünyanın çeşitli bölgelerinde yoğun bir şekilde Grönland, İzlanda bunun en büyük örnekleri, işte Himalayalar, Nepal, Çin arasında bulunan bölgeler, dağların, nehir buzulları gibi çeşitli dönemlerde oluşan su kütlelerinin donması halinde oluşan buzullar. Kısaca buzulları bu şekilde ifade edebiliriz.
Peki Türkiye'deki buzullardan bahsedelim. Ne tür buzullar var? Hangi coğrafyada daha çok buzullar var?
Aslında ülkemizde çeşitli bölgelerde geçmişte buzullar vardı. Aladağlar'da, Kaçkar Dağları'nda, Kalçar Dağları'nda, Toros Dağları'nda, Cilo Dağları'nda, Ağrı'da, Süphan'da, bu bölgelerde bundan 30 yıl öncesinde kadar da buzullar mevcuttu. Özellikle Aladağlar'daki buzullar Türkiye'de en çok bilinen buzullardı. Çünkü ulaşım noktasında ve Türkiye'nin ortasında yer aldığı için de en çok bilinen buzullardı. Ancak 30 yıldan itibaren hızlı bir erimeye girdi. 80'lerde yapılan bir araştırmada Aladağ buzullarının küçük parçalar halinde kaldığını yazıyor aslında. Fakat onun sonrasında Toroslar'da hiç kalmadı malum. Buzul artıklarının kaldıklarından bahsediliyor. Kalçarlar'da da yine buzul artıklarından bahsediliyor. Yani geçmişte oralarda buzullar vardı deniyor.
Buzulların yapısı da galiba birbirinden farklı değil mi? Coğrafik oluşuma göre değişiyor.
Tabii.
Mesela işte vadi buzulu deniyor, işte küp buzulu deniyor, sirk buzulu deniyor.
Evet. İşte sirk buzulu var, küp buzulu var.
Bunların birbirlerinden farkları nedir?
Şimdi şöyle bir şey var.
Hangi bölgelerde hangi türde buzullar var?
Şu anda ülkemizde zaten 3 noktada buzul kalmış. Bir, Kaçkarların kuzey buzulu dediğimiz bir sirk buzulu var. Sirk buzulları aslında dağların yamaçlarına yakın, özellikle kuzey yamaçlarında olan ve bir yönden aşağıya doğru nehir şeklinde akan fakat bir kütle alanı oluşturan bölgeye sirk buzulları deniyor. Bunların aslında bir akarı yok. Sadece kendi bölgesinde bulunan ve çukurlarda, hani volkanik dağların oluşturduğu çukurlarda olan nehirlerle ilgisi yok.
Yani akarı yok derken nehirlerle ilgisi yok, bağlantısı yok.
Erimeleri sonucunda oluşan sular da yer altından başka bölgelere karışıyor.
Hayır, yeraltı sularına karışıyor. Yani Kaçkarlar'da herhalde 3900'lerin üstünde değil mi yani o buzullar?
Evet. Evet. Doğrudur. 3900'ler üzerinde şu anda. Bir de küp buzullar var. Bunun büyük örneği Türkiye'de Ağrı Dağı. Ağrı Dağı'nın zirvesinde bundan 30 yıl önce 3600'lere kadar ulaşabileceğimiz bir bölgedeydi buzullar. Ağrı Dağı'nın şu anda ulaşılabilir bölgesinde 4800 metreden itibaren başlıyor. Ağrı'nın tam zirvesini takke gibi, sonradan böyle bir isim de taktılar. Aslında bilimsel olarak öyle bir isim yok. Bunu belki tabii.
Doruk buzulu da diyorlar, doğru mu? Doruk buzulu da diyorlar.
Doruk buzulu genel olarak en doruklarda bulunan bütün buzullar için bunu söylüyorlar. Çünkü her taraftan aşağıya doğru akarı var bunların. Fakat Ağrı'nın zirvesinde olan buzula küp buzulu deniyor. Ve bununla birlikte bir de vadi buzulları var. Vadi buzulları nerede? Cilo Dağları'nda, Geverok Dağları'nda ve Sat Dağları'nda. Bunlar da Hakkari'nin yüzölçümü içerisinde bulunan dağlardır. Erinç buzulu dediğimiz bir bölge var. Bir de İzbırak buzulu dediğimiz bir bölge var. 1943'te ve 1948'de MTA tarafından bir araştırma grubu gönderiliyor. İşte coğrafyacı Reşat İzbırak'la beraber Sırrı Erinç yine öncesinde o bölgede araştırmalar yapıyorlar ve ilk defa büyük iki tane ayrı buzulla karşılaşıyorlar. Fakat bölge içerisinde bu buzullara isim verilmediği için ve kayıtlara da geçmediği için bir tanesine Sırrı Erinç'in soyadı Erinç Buzulu olarak veriliyor. İkincisine de Reşat İzbırak'ın soyadı olan İzbırak Buzulu olarak isimlendiriliyorlar. İzbırak Buzulu, Sirk Buzulu, Erinç Buzulu, Vadi Buzulu.
Hmm.
Aralarında yine Gevyaşin Buzulu ve Mergon Buzulu var. Gevyaşin Buzulu, Sirk Buzulu, Mergon Buzulu, Vadi Buzulu.
Hmm.
Bu vadi buzullarının akarları coğrafik şekli olarak vadiden aşağıya doğru akıp buzullaşmış o vaziyette. Yani bir nehrin donduğunu düşünün. Bu şekilde oluşan bir vadi buzulu. Vadi buzulları da orada mevcut, sirk buzulları da mevcut, küp buzulları da mevcut. Dolayısıyla şu anda buzullar noktasında en zengin coğrafyamız Hakkari ve bölgesidir.
Bir de yamaç buzulu var zannediyorum, değil mi?
Tabii.
Erciyes buzulu bir yamaç buzulu.
Evet. Erciyes'in kuzey yamacında bulunan, o da şu anda bayağı küçülmüş durumda ve yine Erciyes'in yanında Hakkari'nin Samdi Dağı'nda, bizim Çarçelan Dağları dediğimiz, Geverük Dağları dediğimiz bölgelerde çok sert, çok dik yamaçlarda kuzey bölgeleri tamamen buzullarla kaplı. Altları da büyük buzul gölleriyle dolu. Böyle bir coğrafyada ülkemizin en önemli buzulların olduğu yer.
Şimdi okuduğum kadarıyla eskiden Gavur Dağları'nda, Munzur Dağları'nda da yüksek dağlık alanlarda buzullar varmış ama artık maalesef oralarda dediğiniz gibi Türkiye'deki birçok buzul gibi o buzullar da yok olmuş durumda.
Evet, şimdi bilimsel makalelere baktığımızda bu özellikle son 10 bin yıldan itibaren erimenin meydana geldiği dönemler itibariyle aslında ülkemizin önemli bir kısmı buzullar altında. Çünkü biz halen dağlarda tırmanış yaptığımızda çeşitli fosil kalıntılarına rastlayabiliyoruz. Dolayısıyla Munzurlarda, Torosların önemli bir kısmında, yine Karadeniz dağlarında, işte Kalçarlarda, Kaçkarlarda çeşitli dönemlerde buzulların olduğu yazılıdır. Ama maalesef şu anda onların tamamı artık erimiş vaziyette. Belki de son 50 yıldır, 60 yıldır o buzullar yok yani şu an.
Peki iklim değişikliğinin önlenmesinde buzulların korunması ne kadar etkili olabilir? Biraz isterseniz bu konu üzerine konuşalım. Yani buzullarda bitki ve hayvan türlerinin biyoçeşitliliğine olan katkısı konusunda neler söyleyebiliriz? Çünkü Hakkari özel bir takım endemik bitki ve hayvan türleri olduğunu biliyoruz. Cili buzul kelebeği, cilo kelebeği, buzul mavi kelebeği, Hakkari uysal yılanı, Hakkari semenderi gibi türler örneğin. Mesela koruma altında mı? Özel izin gerekiyor zannediyorum, değil mi bu alanlara girmek için?
Şimdi aslında milli park ilan edilen yerler çeşitli yasalarla korunan yerlerdir. Fakat Hakkari coğrafyasındaki buzulların şu anda milli park ilan edilen bölgelerin korunmasına yönelik yasal düzenlemeler henüz o düzeyde değil. Dolayısıyla öncelikle buzulların o ilk sorunuza gelelim. Erimesine yönelik ne tedbirler alabiliriz? Dünyada onlarca örneği var. Bunun üzerine bilim insanları çalışmaları yapıyorlar. Nasıl koruyabiliriz? Hatta şöyle bir örtü yaptılar. Buzulların üzerini örterek ve güneşin keskin ışıklarından, ultraviyole ışınlarından ve küresel ısınmadan kaynaklı erimeleri önlemek için bu örtü buzulun altını soğuk tutup üstteki ışığı yansıtıp buzulun erimesini önlüyor. Böyle bir çalışma belki Türkiye için yapılabilir. Özellikle Cilo buzulları için yapılmalı mıdır? Yapılmalıdır. Aslında dünyanın hemen hemen bütün bölgelerinde küresel ısınmadan kaynaklı buzul erimeleri mevcut zaten. Bunun örneklerini Himalayalarda da görüyoruz. Bunun örneklerini Grönland'da da görüyoruz. Bunun örneklerini İzlanda'da da görüyoruz. Özellikle o coğrafyalarda buzul çalışmaları yapan bilim insanlarının raporlarına baktığımızda oradaki buzulların hızlı değişim yaşadığını dağcılar şöyle ifade eder. Özellikle Himalayalarda diyorlar ki biz efendim Everest'e çıkarken veya oradaki 7000'lik dağlara çıkarken ki hepsi buzul yollar orada. Bizim bir yıl kullandığımız patikalar, buzulların üzerindeki patikalardan bahsediyorum. İkinci yıl diyor o patika kendiliğinden değişiyor diyor. Çünkü buzullar eriyor ve biz o patikaları başka yönden geçmeye çalışıyoruz. Bu da şu demektir. O bölge her ne kadar daha soğuk duruyor olsa bile 8000'lik dağlardan bahsediyoruz. Oradaki vadilerdeki vadi buzulları da yine hızla eriyor. Ya da bir diğer örneği Grönland'da bundan 30 yıl önce bir kara parçası yokken bugün Amerika'nın, Rusya'nın öncülüğünü yaptığı, Çin'in öncülüğünü yaptığı ülkelerin Grönland bölgesinde özellikle kara bölgelerde üst bölgeleri koruyorlar, araştırma bölgeleri koruyorlar ve kurulmuş vaziyette şu anda ve ciddi anlamda kara bölgeler ortaya çıkmış. Yani o insanlar artık oralara yerleşimler koyuyorlar. Orayla ilgili de şöyle bir örnek verebilirim. Şimdi dünyanın buzulları eriyor ama buzullar erirken buzullarla birlikte ne gibi değişimler oluşuyor? Bunu insanlar merak ediyor. Dolayısıyla güzel bir örneğini söyleyeyim şöyle. Avrupa'da oluşan 100 kadın, 100 bilim insanı ama 100 kadın bilim insanı bir kurulu kuruluyor.
Hı. Bilim Kurulu.
Bilim kurulu kuruluyor ve bu bilim kurulunun içerisinde Türk bilim kadını var. Doçent Doktor Ebru Caymaz, yakından tanıdığım hem dağcı, teknik dağcılığı çok iyi bilen, iyi bir afet risk uzmanı, aynı zamanda bir bilim insanı. Yaklaşık 7-8 yıldır Grönland'a, İzlanda'ya bu bilim insanları, bu bilim kadınları o bölgelerde araştırmalar yapıyorlar. Kendilerine sordum. Dedim ki yani şimdi bu bölgedeki buzullarla ilgileniyorum, evet uzun bir süreçtir çalışıyorum üzerine ama oralarda durum ne diye sorduğumuzda da şu cevabı aldık. Hatta çok yakın bir zamanda görüştük.
Şöyle bir örnek vereyim diyor. Yani sonuçta balıkları biz su altından alıyoruz ve balık soğuk suları sever diyor. Çeşitli balıklar. Bizim diyor tezgahlarda 50 liraya aldığımız balık bir sene sonra diyor 500 liraya çıkıyor. Bunun en büyük etkeni diyor küresel ısınmadan kaynaklı ısınan suların altındaki balıklar diyor soğuk sulara doğru göç ediyorlar. Ve yoğun bir şekilde balık göçünün olduğu bölgeler oldu. İzlanda bölgesi, işte Grönland bölgesi. Dolayısıyla diyor biz okyanusun alt tabanında, buzulların alt tabanlarında da araştırmalar yaptığımızda çeşitli su altı hayvanlarının oraya doğru göç ettiğini görüyoruz diyor. Şimdi bu da şu demek. Demek ki küresel ısınma yaşamın hem üstünü hem altını çok ciddi anlamda etkiliyor. Mesela yıllar önce Cilo buzullarının özellikle dağlardaki o yamaç buzullarının olduğu yerlerde tırmanışlar yapan dağcılar, özellikle yabancı dağcılar 1960'larda, 1950'lerde, 40'larda tırmanış yapan dağcılar raporlarında şunu yazıyorlar. Diyor ki ben Hakkari'nin Süppadürek Dağı'na 4123 metrelik zirvesine çıkarken diyor ben 5 saat buzulda yürüdüm. 5 saat buzul yürüyüşünden sonra 4 saat diyor kaya tırmanışı yapıp zirve yaptım. Bugün aynı yere gittiğinizde en fazla 2 saat buzulda yürüyorsunuz ve en az 8 saat kaya tırmanışına geçiyorsunuz. Ve oradaki yine bir örneği daha diyorlar ki bizim diyor buzulun ucundan, buzul yalağından kayaya geçişimiz diyor çok basit bir şekilde diyor biz kazma kramponla, teknik terimler bunlar dağcılık için, bununla geçebiliyorduk. Bugün geçemiyorsunuz orayı. Çok ciddi bir engel var orada. Çünkü buzullar erimiş, aşağı düşmüş. Dolayısıyla böyle bir hızla eriyen buzulların bıraktığı bölgelerde buzul bölgesinde yaşayan endemik türlerin yok olmasına sebep oluyor.
Siz birebir de tanık oluyorsunuzdur zaten. Aslında yıllardır buzullarda dağcılık yapıyorsunuz, yürüyorsunuz. Böyle karşılaştığınız nadir türler oluyor mu? Bitkiler, hayvanlar. Biraz isterseniz bunlardan da bahsedin bize.
Evet,
Hangi hayvanlarla karşılaşıyorsunuz? Hepsini fotoğraflamışsınız diye düşünüyorum, değil mi?
belki o konuda çok şanslı olabilirim. Çünkü Cilo buzulları üzerine biz sadece dağcılık, tırmanış yapmıyoruz. Oradaki buzullar ve oradaki dağların türleri üzerine de çeşitli araştırmalar yapıyoruz ve Türkiye'nin birçok yerinden gözlemciler, bilim insanlarıyla birlikte hareket ediyoruz. Dolayısıyla sürüngencilerin nerede ne çektiğini veya nelerde ne kayıt yaptıklarını biliyoruz. Kelebek türleri üzerine çalışan bilim insanlarıyla birlikte hareket edip gözlemleri ve tespitleriyle ilgili çalışmaları yapıyoruz. Buzulların erimesine birebir şahitlik ediyoruz. Gerçekten bizi rahatsız edecek seviyede hızla yok oluyor. Neden?
Cilo buzullarına gittiğimiz zamanlarda yaklaşık 35 yıldır Hakkari Dağları'nda ve Cilo buzullarındayım. İlk dönemlerde tırmanış yaptığımız o buzulların önemli bir kısmının şu anda yok olduğunu görüyoruz. Veya bundan 20 yıl önce, 15 yıl önce çektiğim fotoğrafta Gevyaşin buzulunu gördüğümüzde bugünkü durum arasındaki fark neredeyse %90. İnanılmaz bir hızla eriyor. Gerçekten %90. Mergan buzulunda biz saatlerce buzulda yürüyüp o yukarıdaki şelalelere ulaşmaya çalışırdık. Sadece bir fotoğraf çekelim, orada bir gözlem yapalım ve çünkü hikayeleri var buranın. Bu buzulların içerisinde bir çeşit kurtların, kurtçukların veya buz kurdu, su kurdu dedikleri
Evet, onu da soracağım size.
şeyler var. Bunları bulmaya çalışıyorduk örneğin.
Burada
Fakat şimdi o buzullar yok.
tabii çok fazla araştırma yapılmadığı için burada sizin yaptığınız, birebir yaptığınız gözlemler son derece önemli. Mesela daha eski kaynaklarda orada yaşayan kelebek türlerinin aslında sayısı çok daha az ama siz kendi gözlemlerinizden yola çıkıp ya da bilim insanları birlikte yaptığınız araştırmalarda çok daha fazla kelebek türünün olduğunu, kıl kanatlı olduğunu kayda aldığınızı zannediyorum, değil mi?
Evet, şunu çok net söyleyebilirim. Bunu özellikle kelebek ve benzeri türler üzerine bilim çalışması yapan bilim insanları bunu mutlaka kabul ederler. Çok net bir şekilde iddia ediyorum. Hakkari kelebek türleri noktasında Türkiye'nin en zengin ili. Daha önce Erzurum ve Artvin'di. Fakat bugün artık yapılan çalışmalar sonucunda özellikle buzullara insanlar ulaşmaya başladıktan sonraki süreçlerde bunları görüyoruz. Fakat acı bir tarafı daha var. Buzulların erimesiyle birlikte 79'da, 80'de, 86'da tespit edilen, görülen buz mavi kelebeği dediğimiz bir kelebeğe biz 15 yıldır arıyoruz, bulamıyoruz. Öyle bir türü yabancılar tespit etmiş, buz mavisi kelebeği ismini koymuşlar, tescil etmişler. Bu uluslararası literatüre bu şekilde geçmiş. Haziran'ın sonu Temmuz'un başı arasındaki o dönem yaşadığı tespit edilmiş ve lokasyonları da belirtilmiş. O dönem gözlem yapan insanlar. Biz bugün yaklaşık 10-15 yıldır bir grup kelebek gözlemcisi, bilim insanları var bunun içerisinde. Sadece o kelebeği bulmak için her dönem, her gün oradayız.
Ve bir gün gelir sizi bulur belki.
Bu bir. İnşallah. Ama onu tespit etmeye çalışırken bir de Cilo buzul mavi kelebeğini görüyoruz. Bu da bir endemik tür. Sadece o buzullarda yaşayan, o buzullardaki minerallerle beslenen bir çeşit kelebeğimiz var. Yine buz renginde, mavisinde. Cilo buzul mavi kelebeği var. Bir de Cilo mavisi kelebeği var. Bakın, Cilo mavisi kelebeği oranın endemiği. Cilo buzul mavi kelebeği oranın endemiği. Buz mavisi kelebeği oranın endemiği. O buzullarda yaşayan 3 çeşit mavi kelebek ama bunların kanatlarında çeşitli emareler var. Farklılıklarını ortaya koyan beslenme bitkileri var. İşte yumurta bıraktıkları bölgeler var.
Dolayısıyla oranın endemik türlerini çok doğrudan etkiliyor. Mesela o buzulların eriyen sularından beslenen bir çeşit kurbağa türü var. Siyah ve sarı renginde bir kurbağa.
Semender, Hakkari Semenderi.
Semender dediğimiz, evet, ismi zaten Hakkari Semenderi.
Hakkari Semenderi.
Hakkari Semenderi. Yine o bölgeden, özellikle buz kayalıkları olduğu dediğimiz bölgelerde Hakkari uysal yılanı var. Onun yetişkini de yaklaşık 30-40 santimdir. Tamamen zehirsizdir. Bunu da tabii işin uzmanlarından öğreniyoruz. Benim alanım değil, ben bunu bilmiyorum. Rahmetle andığımız Profesör Doktor, evet sanırım öyle.
O yüzden uysal yılan demişler zannediyorum.
Rahmetle anıyorum Profesör Doktor Bayram Göçmen, Türkiye'nin en iyi sürüngen bilimcilerinden bir tanesiydi. Biz birlikte alan çalışması yaparken bunları kendilerinden öğreniyoruz. Dolayısıyla böyle bir Hakkari uysal yılanı var. Yine bitki türleri var. Hakkari süseni var. Yine o dağların ve en güzel şeyi ne biliyor musunuz? O buzulların eridiği buzul yalaklarının hemen altındaki kayalıklarında yetişen o Hakkari süseni. Mis gibi bir kokusu var. Çok güzel bir çiçek. O da yine o bölgede. Dolayısıyla buzulun olduğu o coğrafyada, o bölgeler tamamen endemik türlerle dolu gerçekten.
Yani inanılmaz bir coğrafya gerçekten. Şimdi ben mesela şunları da not etmişim. Mesela Acem köstebeği Talpa davidiana diye bir hayvandan bahsediliyor. Çok gözlü Hakkari çillisi, Polymniathus resinus.
Evet, kelebek türleri bunlar. Evet.
Dağ keçisi yine Capra aegagrus diye bir dağ keçisinden bahsediliyor ki dağ keçileri de yine doğal ortamda karşılaşmışsınızdır mutlaka çokça.
Çok büyük keyifle izlediğim, hemen hemen her tırmanışımızda veya kamp alanımızda, özellikle Cilo Dağları'nda böyle sürüyle gördüğümüz, gerçekten muhteşem görsel sunan o dağ keçileri, yavrularıyla, büyük tekeleriyle, uzun uzun boynuzlarıyla bir dağ keçileri var. Bir de hiç boynuzu incecik, kısa olup çok narin görünen karacalar var.
Karacalar da yaşıyor öyle mi? O muhteşem.
Karacalar var. Aynı zamanda tamamen boynuzsuz ve benekli olan ceylanlar var. Bakın o dağlarda bu kadar güzel bu doğal yaşam var o bölgede.
Tabii son derece bakir bölgeler.
Çok bakir, çok bakir. Yani sonuçta 50 yıldır insanlar oraya ayak basmamış. Öyle bir dönem geçirdiği için insanlar hala oraları bilmiyorlar. Dolayısıyla bizim yaklaşık 35 yıldır o dağlardayız. Her tırmanış dönemimizde çok yeni bir şeyle karşılaşıyoruz. Yani ben orada bir Hakkari gelinciği dediğimiz bir gelincik türü var. Gelincik dediğimiz bitkiden bahsetmiyorum. Büyük fareden bahsediyorum. Çeşitli yerlerde var.
Kemirgen.
Kemirgenlerden bahsediyorum. Ve bu kış tırmanışında, özellikle kayaklı tırmanışta Cilolara giderken suyun kenarından böyle bembeyaz bir hayvanın, uzunca bir hayvanın çıktığını gördüm ve hızlı hızlı hareket ettiğini gördüm. Aman Allah'ım bu ne diyorum. İlk defa görüyorum örneğin. Fotoğraflamaya çalışırım ama o kadar hızlı hareket ediyor ki kayakla peşinden gidiyorum. Ve fotoğraflıyoruz tabii sonucunda. Böyle türler görüyorsunuz.
Çok heyecan verici. Yani sizi dağlara çeken de sürekli oraya gitmenizi yol açan şey de bu motivasyon olmalı değil mi? Bu hayvanlar, bitkiler, bu olağanüstü görüntüler, fotoğraflarınızdan gördüğümüz kadarıyla muhteşem bir coğrafya.
Mutlaka.
Mutlaka.
Peki bir de şunu sormak istiyorum bu ilk sohbetimizin son bölümünde. Aslında buzullarımızın bölgenin kültürü ve yaşam biçimi üzerinde etkileri vardır muhakkak. Yani siz bu konuda neler gözlemliyorsunuz? Biraz önce buzullarda yaşayan bir buz solucanından, buz kurdundan bahsettiniz örneğin.
Aslında evet, hikayelerimizde, o bölgenin hikayelerinde, folklorik yaşamında, halaylarına kadar, günlük yaşamına kadar gerçekten yerini almış buzullar. Şöyle ifade edebilirim. Şimdi yüzlerce yıl önceden bahsedelim. Önce çeşitli bölgelerde çeşitli hükümdarlıklar var. İşte yaklaşık 1160 yıl Hakkari hükümdarlığı kendi başına bir hükümdarlık orada. Daha Osmanlı yok. Osmanlı sürecinde de devam eder ve Osmanlı'ya bağlanır. O dönemlerde biliyorsunuz teknoloji yok ve özellikle saraylarda soğuk ayran ikram edilir veya soğuk içecekler ikram edilir. Hakkari'de böyle bir hikaye var. Derler ki hükümdarın ayranına buz katılmaz, o ayranın bulanmasına sebep olurmuş. Buna başka bir çare aramaya çalışıyorlar ve buz toplayıp getirirlerken bir çeşit buz kurduna rastlıyorlar. Buz kurdu dediğimiz belki 10 santim uzun, yaklaşık 2-3 santim kalınlığında, hikayede böyle anlatılır.
Biraz şeffaf bir yapıda galiba buz solucanları.
Tamamen şeffaf, tamamen şeffaf buz görünümünde, kafasında küçük bir siyahlık. Bunu toplayıp yayıkların içine atarlarmış. Ayran yayıklarının içine atılan iki tane o buz solucanı veya buz kurdu dediğimiz o canlı uzun bir süre o ayranı soğutur ve tamamen büzüşür, içindeki o buzları eritir, suya katar ya da ayrana katar. Ondan sonra küçücük kabuk şeklinde de alıp atarlarmış.
Çok ilginç.
Hikayeleri var, şarkıları var. Demek evet, buz kurdunun adı Sikal.
Buz kurdunun adı Sikal.
Dolayısıyla bu da şu demek, demek ki gerçekten orada öyle bir buzul kurdunun yaşadığının tespitidir, ispatıdır veya. Bir de folklorik yaşamda yerini almış. Mesela halaylarda, türkülerde, özellikle eskiden Hakkari bölgesinde kışın düğünler yapılırdı. Bir köyden bir köye gelinleri götürürlerken atlar sırtında buzul bölgesinde oluşan çığlardan hayatını kaybeden gelin damatlar, onlar için yakılan ağıtlar bugün bile şarkı olarak söyleniyor. Düşünün o buzul bölgesindeki, evet, böyle şarkılar hala söyleniyor.
Aa, muhteşem.
Yine benim çocukluğumda anımsadığım bir olay var. At arabalarının arkalarına o buzullardan küp küp kesilip getirilip şehirde bu insana kar değil bakın, yani çeşitli bölgelerde, Erzurum'da veya çeşitli bölgelerde bu zaten yapılır, belki hala vardır işte karsambaş dedikleri, işte pekmezin döküldüğü ve yendiği dondurma benzeri bir şey.
Hmm. Ha, evet onu da soracaktım. Yani dondurma yapılıyor mu acaba?
O var ama bizde buz kütleleri getirilir. Yani Hakkari'de o yaylalardan kesilmiş buz kütleleri baltalarla kesilerek, işte testerelerle kesilerek buz kütleleri getirilip çarşı merkezinde işte ailelere satarlardı bunu.
Hmm. Kesilmiş buz küpleri.
Muhteşem.
Biz üzerine pekmez döker yerdik. Bugün bile benim en büyük zevklerimden bir tanesi buzul bölgelerine gidince mutlaka pekmezimi alırım yanıma.
Demek ki yüzyıllarca yıldır buzullar iç içe geçen bir yaşam var.
Evet.
Yani Hakkari bölgesinde özellikle.
Evet, evet tabii şüphesiz.
Evet Hacı Bey, harikaydı. Anlattıklarınızdan çok şey öğrendik. Yani buzullarımızın ne kadar yaşamsal olduğunu bir kez daha altını çizmiş olduk. İkinci buluşmamızda biraz bu konuyla ilgili projelerden, Mavi Gezegenin can damarları, nehirlerden de konuşacağız. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Mavi Gezegen sohbetlerinde Hacı Tansu ile tekrar buluşacağız. Hoşçakalın.